Arkadaşlar bu sizlerle birlikte Instagram challenge yapacağız. Hadi bakalım. Neye bastık? Kedi görüntülememiş. No. Neyse boşver. Hop. Buna bastık. Aç. Aç.
Gülüşün bana oksijen.
Göremezsem delireceğim.
Bebeğim gel bana sok.
Samsuz bebek. Puh. Sizin bebeğinizi buna bastık. Bu ne? Ağlıyor. Ağlıyor bebek gibi. Yapsam.
Tamam tamam.
Öyle bir şey olur lan. Ne? Buna mı bastık? Buna mı? Buna mı? Ne lan? Buna bastık.
Taş kağıt makas oldu.
Bu sağlıklıları biliyorum.
Ya.
Taş kağıt makas.
Sen kazandın. Bu neydi lan? Bu böyle değildi böyle. İdeal.
Hop. Ne geldi? Bey, beyinsiz. Ses aslında ama beyinsiz. Bu ne var? Hop. Sonra bu ne? Ay. Oğlum bir dur. Bu neymiş? Ay.
Bu kasları nasıl mı yaptım? Fit Cookie. Haftada yedi gün.
Fit cookie. Fit cookie. Fit bokum. Ya Allah ya. Ya. İki dakika olmuş lan. Ya challenge yapıyoruz biz, salak mıyız? Anneanne. Anneanne.
Sen ben kızımı istiyorum. Nereye öldürdüysen kemiği de olsa bir torba getir babasının köyüne götür. Başka bir şey istemiyorum. Yeter artık kurtur kurtur. Senin yalanlarını Türkiye biliyor. Sadece ben değil. Senin yalanını koca denize biliyor. Utanmadan sevmiyordum. Bu neymiş lan? Sevmiyorum da niye kapattın evini? Niye eşyasını aldın geldin? İki ay, üç ay kira verdim diyor. Niye eşyasının üstünde yattın? Benim kızımın bir dünya çamaşırı vardı, kabı vardı, kacağı vardı, televizyonu vardı, vardı.
Geldim arka.
Benim kızım Çeşme'de kat görevlisi yaptı, o da camda.
Geldim arkadaşlar. Sizi öpmeye geldim. Bir yere gitmedim.
Sen ne yaptın? Benim kızım borcuma düşürdü.
Allah belanı versin, başka bir şey değil.
Ne? Ne?
Başka bir şey demiyorum. Gel buraya, anneni istiyor.
Ne bas? Neymiş?
İstiyor.
Kim lan?
Öldü.
Cemre sormaz mı?
Kapandı kızım bulalım
Evet. Cemre yazıyor bakın.
Kızın hakkını değiştirdi. Biz bir daha kızına ulaşamadık. Demek ki kızına. Kızına Ayşegül'ü de istiyor. Getir buraya. Erkekten çık karşıma.
Abi ses niye yok? Böyle interneti ben. Türk Telekom.
Gel öldür. Ama kızım.
Allah'ım ya.
Gene de olsa getir.
Sesi aç, sesi sesi. Tam bu sesi arkadaşlar. Onuru telefon çok sıcak. Tamam. Bay bay arkadaşlar. Son olarak.
Babası hastalandıktan sonra çalışmadı. Bana garsonluğa gidiyoruz dedi kız arkadaş. Kandırdılar, öyle geldiler. Ama Çeşme'de o can.
Tamam, bay bay arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.